Nasıl kanser olunur? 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 Altıncı gel. Altıncı bölüm. Nasıl kanser olunur? Kanser olmak için sadece bunu yap. Bugün nasıl kanser olur? Altıncı bölümünü çekiyoruz. Çok havalı bir video. Mükemmel bir video. Kanser olmak için bunu yapabilirsiniz. Ama bu imkansız değil. Ama eğlenceli değil. Ama kanser olmak için bunu yapmanız gerek. Videonun bir dakikası şöyle gitti. Hadi videonun ilk dakikasını yapalım. Evet. Bugün videonun ilk dakikasını çöp ettik. Arkadaşlar kusura bakmayın, şarkı söyleyerek videonun ilk dakikasını çöp ettim. Ve bugün ne yapacağız? Nasıl kanser olunur serisini bir level daha Angry Birds Go ile videonun açıklamasına uygulamayı nasıl yükleyebileceğinizi yazacağım. Ve kötü haber, arada donabilir. Ama yine de ne olursa olsun bu oyun çok zor. İki kez açılış ekranımı. Ne alaka lan bu? Lan. Açıl. Çok illegal, evet. Şöyle ki çok illegal bir oyun. Bir tane bir kez meyve yarışıyla red'e girelim isterseniz. Evet, çok zor olacak. Domuz. Vs red. Hadi bakalım. Meyvelerimi çalma. Yeah! Önüme geçti ama bu hile yapıyor. Bot mu? Bot zaten önüme geçiyor. Oyun botu önüme geçmiş. Madem öyle.
Allah eşeğler. Evet, mükemmel oyun. Fakat zor olduğu için kanser ettirebilirsiniz. Ve evet. Geri geri. Orada meyve var. Lan lan lan. Ve kaybettik. Bayıldık. Dondu evet. Arkadaşlar. Dondu. Ben hemen geri geliyorum. Tamam. Tekrar giriş sağladık oyuna. Angry Birds Go. Depodan biz çıkıyoruz. O harfin ortasında biz varız. Vay canına. Evet, böyle bir şey yok. Bu oyunu biz yapmadık. Toprak Koç abimiz sağ olsun. Yardım etti bize bu konuda. Toprak Koç abimizin yaptığı Android oyun Club sitesi sayesinde yapabiliyorsunuz. Nasıl indirebileceğinizi açıklamaya koyacağım. Evet. Hemen tekrar başlayalım. Üstelik hileli. Bubbles versus. Domuz. Hadi bakalım. Hmm. Acaba sağdan mı gitsem soldan? Hmm. Sol! Ama hocam hile var. Hı. Ben de böyle hile kullanırım işte. O, o, eşhedü en la ilahe illallah. Ve evet, kazanç mı kayıp mı? Evet. Aa! Teknik aksaklık, oyun dondu yine. Oyunun donmasına hazırlıklı olmalısınız. Tabii her zaman oyun donmuyordu. Ben bir zaman oynadığımda donmamıştı.
Şimdi değil asker. Arabamı yükseltmeliyim. Ve Bırak. Hızlı ol. Kaç istiyorsun? Bekle, hızlı hızlı yükselt. Al gitsin. Hepsini, hepsini yap, hepsini yap. Hepsi. Aa! Evet, dondu oyun. Gerçekten donuyor sürekli oyun. Oyun sürekli olarak donmayı seviyor. Bu da kanser ediyor aynı zamanda. Yarışlar çok zor. Hadi hızlıca biraz daha yükseltme yapalım. Arabamızı biraz daha yükseltelim hadi. Olmayan arabamızı da yükseltelim. Evet. Bayağı bir mücevherim. dokuz yüz seksen. Aa. Evet, oyun dondu. Tamam, arabayı hızlıca yükselttiğimize göre oyuna başlayalım. Rocky Road. Bu oyunun sırrı arabaları da arabaları yükseltmezsen yapamazsın. Bakalım şimdi yenecek. Ya hocam yine yine var ya, hiç değişiklik yok. Ya hocam. Hocam ama hile var. Madem öyle ben de hile yaparım. Bu oyunda her ne olursa olsun açık olan bir hile var. Evet. Super Power var. Ve Aa! Ağlama bücür, ağlama. Angry Birds iki ne alaka oğlum? Tamam, checking your website updates. Ne diyor bu ya? Yüklen abicim, yüklen, öldürürüm seni. Aa bakın. Bizim gezegenimiz. Hangi ülkeler var lan? Doğru düzgün ülke bile yok. Şurada Fransa'ya benzeyen bir şey görüyorum ama. Neyse.
Muhtişim İkili Yasir. Yeter Yasir gezegeni. Evet. Artık yüklenmiyor. Boşu boşuna hafıza kaplayacak. Neyse. Maalesef bir videonun daha sonuna geldik. Abone ol, like at. Görüşürüz.